Bugün sizlerle efsane kanalımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Roblox'ta arkadaşlar Lucky Block diye bir oyundayız arkadaşlar. Oyun çok seviliyor ve arkadaşlar oyunun amacı şöyle. Böyle bakın şu ok gösteriyor. Buna gidiyorsunuz. Aldınız. Sonra buna tıklıyorsunuz. Üstüne klik yapıyorsunuz. İçinden herhangi bir kılıç çıkıyor. O kılıçlarla da gidip ortaya saldırmaya çalışıyorsunuz. Belli başlı süreleri var. Süre, ve bu süre bitince ben bunu alabileceğim ve artık bu benim olacak. Evet arkadaşlar. Burada da kişi oyuna böyle bir hacker gibi bir şey gelmiş. elli dokuz dakika. Böyle. Böyle farklı farklı ortada da böyle sandı. Ortada da bunlar ve bu şans blokları, bir tane de bundan var en büyük. Şöyle göstereyim. Ortaya gidip savaşıyorsunuz arkadaşlar. yirmi sekiz saniye sonra bu açılacak bu arada. Arkadaşlar biz takımlarınız oluyor. Benim mesela sarı takımım şöyle gördüğünüz gibi. Zaten sarı. Bakın. Sarı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi mesela bu adamın da gördüğünüz gibi şey turuncu, yani o adamın takımı turuncu. Ona çıkan şey şöyle bir şey ama o power hair diyor. Gidelim bakalım arkadaşlar. Ortaya böyle gidiyorsunuz. Adamların kılıcı var. Kılıçla da dalıyorlar. Biz de onlara dalmaya çalışıyoruz. Hop o. O bir adam havaya uçtu öldü. Ben mi yaptım? Sen yaptın galiba. Ben yaptım galiba. Ben kim yaptım? Adamda roket var. Bismillah. Hop. Ben mi yapıyorum bu arada? Arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Ah, gel gel lan buraya. Ah, yok ben yapmıyormuşum galiba. Öldü. O ben yapıyormuşum. Abi çok güzelmiş lan kılıç. Hop. Bu arada arkadaşlar hep aynı kılıç çıkmıyor size. Farklı farklı kılıçlar çıkıyor. Hep aynı kılıç çıkmıyor yani. Kötü kılıçlar da çıkabilir. Hop sen gel. Sen de gel. Hop seni de bir harcayalım. Kaçtı kaçtı. Ya yok. Şansım var hala gitti. Koş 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 koş. Hop. Hop. Zınk. Uçurdum adamı. Abi o ne? Kas yapacak beni dövecek. Hop. İçinden geç. Oo, o ne? O kılıç ne? Hop. Ay. Zınk. Kim vardı lan? Ha. Adamda da aynı kılıç var. Ama farklı sanki. Aa, o beni öldürdü. My name is YouTuber yazayım mı?
U U T U U Yok lan yanlış. YouTube. My name is YouTuber. Arkadaşlar bu arada ben gerçekten YouTuber olmuş. Neyse boşver. Neyimizi yanlış yazmışım. Bu arada arkadaşlar size haberiniz olsun, ben video çekiyorum ama eskiden ben Roblox'ta aşırı pro olduğum için, bütün oyunlarda geliştiğim için hatırlamıyorum, çok oynadım ama ondan orada artık oynamıyorum. O yüzden artık Roblox sileceğim, yeni bir hesap oluşturacağım. Mete Y T arkadaşlar. Böyle o hesapta oynayacağız artık. Aha. Gelin lan buraya. Dede! Dede ne yapıyorsun dede? Aa! Yeah! Aha. Açıldı, aldım. Aa, iki tane kılıç. Oo! Ne yapacağım? Aa, da açıldı. Gideyim alayım şunu da. Hop, bunu da aldık. Kaçalım arkadaşlar. Kuşlara bakmak istiyorum çünkü. Bu kılıç ne böyle? Değişik bir bunu. Aa, şey, şey. Bu cam arkadaşlar galiba. Cam mı? Anlamadım bunu çok ama. Dalalım. Kardeş bende kılıç var, gel. Gel kapışmak istiyorsan gel. Aa. Lan kılıcımı çaldı. Kılıcımı çaldı. Abi adam kılıcımı çaldı. Geliyorum lan. Al, sen istersin. Bu ne? Etrafımda ne? Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun oğlum sen? Anlamadım arkadaşlar, bu ne ya? Neyse. Gelin. Ne yapacak acaba bunlara? Aa, çarpıyor. At, at. Oha. Kılıç deyince kılıç tek attı. Hop. Yok. Hayır. Öldüm. Abi kılıcım çok güzelmiş. Vurun. Adam bütün kılıçları topladı yalnız. Ne yapacağız abi? Bir de power oyundan çıkıp bir daha girelim. Hacklendik. <laughs> Meklendik. Hacklendik.
Gir gir gir. Hacker Lucky Block arkadaşlar bu arada aynı şey. Lucky Block. Burada durdurup ismini yazıp girebilirsiniz. Sadece Lucky Block yazın zaten çıkar. Kalp. Bilemedim, boş ver ama ne yapacağım ben bunu? Giderim bir adamların üstüne koyacağım. Bunu. Ya, aa koyayım yere. Bak şimdi. Benim gibi böyle taktiği olan varsa yoruma yazsın. Bunu biliyorsunuz. Buna... Tamam. Bu... Balon. Balonu alacağım, üstlerine binecektim. Planım buydu. Plan işe yaramadı. Lan ne yapıyorsun sen? Kaç. Hop girdim. Abi adam ekli. Ben kardeşim benim niye peşimi bırakmıyorsunuz ya? Ben de buranın korkak. Sen bana korkak mı dedin lan? Sen bana korkak mı dedin lan? Kaçtım valla. Al sana. Ağzı. O Poyraz kimmiş şimdi? O Poyraz. Poyraz senin korkak. Hmm. Sen korkak. Korkak. Sensin korkak yazdım. Şimdi bıçağı çekip dalacağım ama nerede? Nerede o? Sen Korkak. Korkak sensin. Neredesin? Ve G G yedi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.